Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Juventus'ta parlayan Kenan Yıldız ile ilgili bir video izleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Videoya geçelim. Başladık arkadaşlar.
Kenan Yıldız'ın hikayesi, hayallerinin peşinden koşan her genç için bir ilham kaynağı. Henüz küçük yaşlardayken bile içindeki futbol tutkusu onu bugün Juventus'un parlayan yıldızlarından biri haline getirdi. Bu hikaye, Kenan'ın çocukluğunda sokak aralarında başlayan futbol macerasından Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birine uzanan yolculuğunu anlatıyor.
Çok güzel oynuyor Juventus'ta.
Kenan, Almanya'nın Regensburg kentinde doğdu.
Gerçekten çok iyi bir tercih yaptı.
Türk bir ailenin çocuğu olarak büyüyen Kenan'ın çocukluğu, sıradan bir apartman dairesinde geçti. Mahalledeki arkadaşlarıyla her gün saatlerce futbol oynar. Topu nereye sürerse sürsün, hayalinde hep büyük bir futbolcu olma isteği vardı.
Oldu da zaten.
Annesi yemek hazırlarken mutfakta yere bir şişe yuvarladığında Kenan hemen oynamaya başlar ve kendine her şeyi bir top olarak görürdü.
Yani Juventus'a gitmekle hayatındaki en iyi tercihi yaptı.
Ailesi, Kenan'ın futbol sevgisini fark ettiklerinde ona destek olmaya karar verdi. Babası işten döndüğünde yorgun olmasına rağmen Kenan'la bahçede top oynardı. Annesi ise onun hayallerini sürekli destekleyerek "İyi bir futbolcu olmak istiyorsan önce disiplinli olmalısın" derdi.
Aile çok önemli bu konuda. Futbola adım atacaksanız destek olması gerekiyor size.
Kenan henüz altı yaşındayken yerel bir futbol takımına yazdırıldı. Antrenörleri ilk günden itibaren Kenan'ın diğer çocuklardan farklı olduğunu fark etti. Küçük yaşına rağmen oyun zekası ve top kontrolü inanılmazdı. İlk turnuvasında sahada attığı çalımlar ve asistlerle dikkat çekmiş, izleyen herkesin ilgisini toplamıştı. Bir gün antrenmandan sonra Kenan'ın hocası babasına "Bu çocukta gerçekten büyük bir yetenek var. Onu daha büyük bir akademiye götürmelisiniz" dedi.
İyi bir hoca da çok önemli.
Bu sözler Kenan'ın hayatını değiştiren bir dönüm noktası oldu. Bayern Münih altyapısına seçilmesi, Kenan'ın hayallerine bir adım daha yaklaştığı anlamına geliyordu.
Gelişmenize çok büyük katkı sağlıyor.
Ancak bu dönem onun için kolay olmadı. Her gün trenle saatlerce yolculuk yapıyor, okul ve antrenman arasında gidip geliyordu. Yorgun düştüğü anlarda annesinin ona söylediği söz hep aklındaydı. Eğer gerçekten bu yolda yürümek istiyorsan, zorluklardan korkmamalısın.
Dediğim gibi birçok zorluk çıkacak karşınıza.
Kenan, Bayern Münih altyapısında birçok başarıya imza attı.
Sakatlıklar olsun, moral düşüklükleri olsun.
Ancak burada önüne çıkan en büyük zorluk profesyonel sözleşme alamamasıydı. Takım arkadaşlarının çoğu kendisinden daha şanslıydı.
Ki on numaraya gidiyor Juventus gibi bir takımda.
Ancak Kenan pes etmedi. Juventus'tan gelen teklif onun için yeni bir kapı açtı.
Bu benim yeni bir başlangıcım diyerek İtalya'ya taşındı.
Daha da ilerleyeceğini düşünüyorum ben.
İtalya'daki ilk günleri zordu. Dilini bilmediği bir ülkede tek başına yaşamak ona erken yaşta büyük bir olgunluk kattı.
Daha on dokuz yaşında.
Juventus'ta gösterdiği azim, yeteneğini ve karakterini daha da güçlendirdi. Kenan Yıldız'ın hikayesi sadece yeteneğiyle değil, azmi ve pes etmeyişiyle de öne çıkıyor. İşte onun yolculuğundan ilham alabilecek bir kesit: zorluklar seni yıldırmasın, seni büyüten ve güçlü yapan onlardır.
Doğru, çok doğru.
Kenan Yıldız'ın Juventus'taki serüveni daha yeni başlıyor. Ancak onun çocukluk yıllarından Juventus'a uzanan yolculuğu sadece bir futbol kariyeri değil, aynı zamanda ilham dolu bir yaşam mücadelesi.
Örnek aldığı kişi Del Piero.
Bu hikaye, hayallerinin peşinden koşan gençlere zorluklardan korkmamayı ve pes etmeden çalışmayı öğretiyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten Juventus'a gitmekle hayatındaki, yani kariyerindeki en önemli kararı verdi. Ee, Juventus gibi takımda on numarayı giymek yani her futbolcunun harcı değil bence. Daha da yükseleceğini düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.